Evet, hayırlı günler arkadaşlar. Evet, 6 Mayıs, 6 Mayıs itibariyle arkadaşlar. Hıdrellez diyebiliriz. Evet, Hıdrellez arkadaşlar. Evet, şöyle arkadaşlar GPS öğle güncellemesiyle başlayalım. Evet, Hıdrellez gündeyiz arkadaşlar. Öyle 6 Mayıs. Yani birçok zamanlarda bu zamanlarda fırtınalar, yağışlar çok fazla olmuştur. Evet, öyle arkadaşlar. Bakalım Mayıs ayında daha neler bekleniyor. Şu anda oldukça serin bir havanın da etkisindeyiz. Serin, hatta soğuk arkadaşlar birçok bölge. İstanbul mesela. Maşallah hala soba yakıyoruz. Öyle olan bakalım. Tabii birçok senede arkadaşlar görülmüştür ki yani Haziran gelmeden pek fazla havalar ısınmıyor. Birkaç bayağıdır böyle 200 senedir, hatta fazla, belki daha fazla. Mayıs ayı gerçekten böyle bahar ayları soğuk geçiyor. 2000 özellikle 2000 şöyle 20'den itibaren arkadaşlar bahar ayları daha soğuk geçiyor. Evet, önümüzdeki günlere bakıyoruz arkadaşlar. GPS öğle güncellemesi 06 UTC arkadaşlar. Öğle güncellemesine bakalım hemen. Evet, öyle arkadaşlar. Zaten bu sene dediğimiz gibi hani bahar öyle yağış geçme ihtimali çok diyorduk Allah'tan arkadaşlar. Gerçekten bahar oldukça yağışlı, güzel geçiyor. Tabi arkadaşlar sonbahar ve kışı da ılık geçtiği zaman haliyle biraz daha yani ilkbaharda ve yazı da evvelallah biraz yağışlı geçireceğiz gibi görünüyor. Zaten bahar geçiriyoruz da yani bu yaz da oldukça serin ve yağışlı olacak gibi evvelallah görünüyor. Çünkü arkadaşlar yani artık tabiri caizse bu bir raya girmeye başladı bu yağışlar. Üst seviyedeki soğuk hava hala çok etkili. Zaten yaz aylarında arkadaşlar bu üst seviyedeki soğukluk da daha bir hareketli oluyor. Üst seviyedeki soğuk havada çok hareketli olabiliyor. Yani gerçekten aslında bahar aylarında arkadaşlar sıcak havalar daha hareketlidir. Genel olarak bunu söyleyeyim. Yani bu bahar böyle geçiyorsa aslında yaz daha hareketli geçebilir diyelim. Hani öyle diyelim arkadaşlar. Daha serin değil de evvelallah da bir yaz sıcak olur. Yani kuzeyimizde arkadaşlar öyle kalıcı bir soğuk hava kütlesi var ki gerçekten buradan bir yere evvelallah kımıldamıyor diyebiliriz. Kuzeydeki havalar oldukça soğuk geçmeye devam ediyor. 850 İPA'da görüyorsunuz. Yani Avrupa'daki ısınma arkadaşlar bizim için çok önemlidir. Yani birçok sıcak geçen yıllarda ilk başta Avrupa ısınmıştır. Oradan biz Avrupa şu anda ısınmıyor. Çok fazla bir ısınma yok Avrupa'da. Görüyorsun arkadaşlar hissedilen sıcaklık bu da yani bir tam böyle hava ısınıyor erden hemen soğuyor, ısınıyor hemen soğuyor. Evet, şöyle genel bir değerlendirme yapalım arkadaşlar. İnşallah genel hava durumuna geçeceğiz. Şimdi Evet, yani bir nevi de arkadaşlar bu aslında kutuplardaki soğuk havalar artık kış boyunca böyle biriken soğuk havalar bir nevi artık bize doğru dönmeye başladı. Bunu da diyebiliriz arkadaşlar. Yani bu zamanlar soğuk geçmesi de bunun sebebi diyebiliriz. Evet, hemen Türkiye'ye yaklaştım arkadaşlar. Şöyle. Çünkü arkadaşlar hani bu soğuk hava bir denge halinde olduğu için yani bir kısmı ısınsa arkadaşlar bu soğuk hava çemberinin bir kısmı da soğuyor. Bu da artık kış aylarında bizim tarafta değildi. Yaz aylarında da bu taraflar ısınmaya başlayınca yani bu sıcak havanın arkadaşlar soğuk hava çemberinin sağ tarafı ısınınca sol tarafta biz pardon, sol tarafı ısınınca sağ tarafta biz kalıyoruz. Şimdi sağ tarafa da bu soğuk hava çemberi arkadaşlar bize doğru dönmüş durumda. Hani bu çemberin sağ tarafına soğuk hava dönmüş durumda ve bizi evvelallah şu anda etkilemeye devam ediyor ve büyük ihtimal bu Haziran ayında arkadaşlar bu en kuvvetli noktasına ulaşacak diyebiliriz. Bu atmosferin en üst seviyesindeki soğuk hava kütlelerinin hareketi Haziran'da arkadaşlar. Bu da çok kuvvetli yağışlar, orajlı yağışlar, gök gürültülü yağışlar, selli yağışlar anlamına geliyor diyebiliriz. Haziran ayına evvelallah arkadaşlar dikkat çekiyoruz. Çünkü soğuk havalar en üst seviyedeki atmosferin en üst seviyesindeki soğuk havalar arkadaşlar tabiri caizse pik noktası Haziran ayında olur. Kıştan kalan soğukların tabiri caizse en kuvvetlendiği ay Haziran'dır arkadaşlar. Bu yüzden Haziran çok yağışlı geçer. Çünkü Haziran'da hava çok alt seviyede kuvvetli ısınmalar görülür ve üst seviyedeki soğuk hava devam ettiği sürece bugün evvelallah bu çarpışma sonucu arkadaşlar Allah'tan çok kuvvetli yağışlar gelişmekte ve Haziran ayına dikkat çekiyoruz arkadaşlar. Haziran ayı çok fazla yağışlı geçme ihtimali şu an için bulunuyor. Zaten her sene öyle de bu sene gerçekten çok daha fazla yağış olabilir. Yani burada Mayıs'ta ara ara yağışlar görebiliriz fakat Haziran arkadaşlar yani bu özellikle ayın son haftası, Mayıs'ın son haftası ve Haziran'ın tamamı evvelallah arkadaşlar çok kuvvetli yağışlı hava dalgaları görebiliriz diye tahmin ediyoruz arkadaşlar Allah'tan. En doğrusunu Allah bilir daha elbette yine de bir tahmin olarak bunu ediyoruz arkadaşlar. Evet, GFS öğle güncellemesine durumlar böyle de arkadaşlar. Yani serin havalara devam edeceğiz gibi bir müddet daha görünüyor. Isınabiliriz ama Tabii arada ısınmalar görünüyor arkadaşlar. Diyoruz ya bu soğuk, kuzeydeki soğuk bize sürekli iniyor arkadaşlar. Bu da sıcak havanın biraz tabiri caizse beli kırılıyor bu soğuk havanın etkisiyle. Ve şu anda Afrika'nın durumuna da bakalım arkadaşlar. Yani Afrika'daki hareketlilik de önemli arkadaşlar. Bu Afrika'daki sıcaklar sürekli doğuya kaymakta. Yani doğu bölgelerde <clears throat> doğuya doğru ilerlemekte bu sıcak hava. Yani sürekli hareket halinde olduğu için arkadaşlar görüyorsunuz sürekli doğuya ilerliyor bu sıcak hava. Artık bir noktadan sonra bu sıcak havanın enerjisi de yani bir nevi tükenmiş oluyor arkadaşlar. Bu da yazı gerçekten oldukça seri geçirme ihtimalimiz var demek. Çünkü çok fazla hareket halinde olduğu için arkadaşlar bu sürekli doğuya kaydığı için bu sıcak havalar artık doğuda birikiyor. Yani Asya tarafında birikmeye başlıyor arkadaşlar bu sıcak hava. O tarafta tabiri caizse bir yuvalanıyor yani öyle olan. Tüm enerjisi bu tarafa yöneliyor arkadaşlar. Bu sıcak havaların bu yüzden ya biz bu aslında Avrupa'daki sıcak havalara bakmamız gerekiyor. Afrika sıcakları bu sene biraz bizi az etkileme ihtimali gerçekten çok fazla var. Afrika sıcakları pek fazla görmeyebiliriz ama yine de yaz aylarında arkadaşlar şöyle birkaç Afrika sıcağı dalgası alma ihtimalimiz olabilir gibi görünüyor. Evet, hemen şöyle Türkiye yaklaştırıp arkadaşlar ECMF'nin güncellemesine bakalım. Çünkü GFS'den pek bir net bir görüntü çıkmamış. Öğle güncellemesinde yağış bakımından. Evet, aralıklarla arkadaşlar yağışlar devam ediyor ki Antalya tarafları sabah çok kuvvetli yağış görünmüş. Öyle görünüyordu arkadaşlar. Gök gürültülü şimşekli yağış. Ve bugün de devam edebilir. Antalya ve çevresinde daha çok olmak üzere Doğu Akdeniz'e genel olarak <clears throat> inşallah devam edebilir. İç Anadolu, Karadeniz arkadaşlar, Doğu Anadolu'da evvelallah yağışların devam etme ihtimali var. Yarın ülkemiz genelinde inşallah yine yağışlar aralıklarla etkili olabilir. İstanbul'da parçalı bulutlu bir hava bekleniyor. Marmara'da, batı bölgelerde biraz daha parçalı bulutlu bir hava olabilir. Pazartesi orta ve doğu bölgeler arkadaşlar yağışlı olabilir. Pazartesi akşamında itibaren inşallah yeni bir yağışlı hava dalgası daha görebiliriz. Şu ikondan bakalım arkadaşlar. Bakalım yağışlı hava dalgası. Pazartesiden itibaren beklenen yağışlı hava dalgası nasıl görülüyor?
Evet, şu an hafif olarak görünüyor arkadaşlar. Hafif yağmur şeklinde batı bölgeler için görünüyor. Bu pazartesi gecesinden itibaren beklenen sistem. Evet, şöyle. Ardından arkadaşlar salı da ülkemiz genelinde hafif yağmurlar görülebilir. Çarşamba artık havanın açması bekleniyor. Perşembe Orta Karadeniz'de kuvvetli gök gürültülü yağışlar görülebilir. Önümüzdeki cumada, hatta önümüzdeki cumartesi arkadaşlar hava bayağı bir ısınabilir. Ay şöyle 14'ü oluyor tabii. Ve bahsettik arkadaşlar, 13-14'ü gibi yağışlı hava dalgası daha görülebilir ki inşallah bu sefer evet, batı bölgeler için kuvvetli bir yağışlı hava dalgası görünüyor. Biraz ilerlemiş arkadaşlar. 13'ü bekliyorduk. Bu sefer 14'ü 15'i gibi görünüyor. Ayın 14'ü 15'i gibi inşallah kuvvetli bir yağışlı hava dalgası daha görülebilir ki bunu Avrupa'dan bakıyoruz arkadaşlar. Bu sistem çoğu kez görünüyor, kayboluyor. Yani bu da demek oluyor ki bir sistem aslında var arkadaşlar. Evvelallah bu uzaktan görünüp kayboluyor. Bu sistemin hareketine de bağlı biraz. Evet, özellikle ayın 10'unda itibaren arkadaşlar Avrupa'ya, Yunanistan'a çok kuvvetli orajlı yağışlar evvelallah bekleniyor ki bu batı bölgelerinde etkilenme ihtimali var. Bu da bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Evvelallah yani ilk önce bir sıcak hava alıyorsak muhtemelen evvelallah arkadaşlar ardından gelen sistemler şimşek, gök gürültüsü ve sağanak bakımından çok daha fazla etkili oluyor. Yani ilk başta bir sıcak hava görmemiz lazım ki inşallah arkadaşlar bu sefer önümüzdeki hafta sonu, yani önümüzdeki perşembeden itibaren bu sıcak havanın etkili olma ihtimali var. Evet, iç bölgelerde oldukça iç ve güney bölgeler zaten sıcak arkadaşlar. Yani batı ve kuzey kesimlerde çok serin var. Serinlik var şu an için. İç ve doğu güney kesimler zaten sıcak arkadaşlar. Bugünlerde hava oldukça ılıman. Evet, ayın 13'ü bu arada arkadaşlar ayın 8'inde beklenen soğuk havada iptal olmuş görünüyor. Ayın 11'i 12'sinden itibaren artık sıcaklıklarda ülkemiz genelinde artması bekleniyor, görüyorsunuz. Artık bu 850 İPA'da da oldukça kuvvetli bir görüntü, ısınma görüntüsü var ki iç kesimlerde 30 derece bile mesela görülebilir arkadaşlar. Önümüzdeki çarşambadan itibaren. Evet, detayları inşallah aktaracağız. Arkadaşlar yeni güncellemeleri inşallah kaçırmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.